Püf noktalarıyla birlikte evde pastane usulü un kurabiyesi hazırlıyoruz. Dışı e, yumuşacık, içi kıtır kıtır, tam bir pastane usulü bu kurabiyelerin hemen detaylarına geçelim. Yoğurma kabının içerisine iki yüz gram susuz katı yağı alıyorum. Mutlaka susuz kullanın. E, tereyağı veya margarin fark etmiyor. Suyu alınmış olsun. Üzerine bir su bardağı pudra şekerini de ilave ediyorum. Yarım paket e, kabartma tozunu da ekledikten sonra bu malzemeleri şöyle spatula ile karıştırıyorum. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra son olarak unumu yavaş yavaş ilave ederek ekliyorum. Toplamda ben bu tarif için üç su bardağı un kullandım. Bu malzemeleri şöyle yaklaşık beş altı dakika arası yoğuruyorum. Çok fazla yoğurmuyorum. Yoğurduğum hamuru da streç filmin arasına sarıyorum ve yaklaşık bir saat kadar buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında mutlaka bir saat kadar dinlendiriyorum. Hamuru dolaptan çıkarttıktan sonra şeklini veriyorum. Böyle rulo şeklinde yapıp üzerine böyle şekilli aparatla, çatalla da aynı şekli verebilirsiniz. Verip keskin bıçakla kesiyorum. Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji bırakırsanız çok sevinirim. Hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum, hem de tariflerimin daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kurabiyelerimi hazırladım. Fırın tepsisine yerleştirdikten sonra en az yirmi dakika kadar dinlendiriyorum. yirmi dakika sonra önceden ısıtmış olduğum yüz yirmi derecelik fırında yaklaşık yarım saat kadar pişmeye gönderiyorum.
Kurabiyeler fırında tam yarım saatte pişti. Soğuması için bekletiyorum. Dışı yumuşacık, içi kıtır kıtır tam bir pastane usulü un kurabiyesi oldu. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videomda, başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.